159'un çözümleriyle birlikteyiz. 7. sorudayız arkadaşlar. Şöyle bir ifade vermiş. Cot x kaçtır diyor. Ne yapacağım? Toplam farkla ne alakası var? Bazen de açacağım arkadaşlar. Hep toplamayacağız ya. Cos x eksi pi bölü 4. Yani cos x çarpı de açı derece olarak yazalım. Cos 45. Kosinüs önce ben diyordu. İşaret ters dönüyordu. Sin x çarpı sin 45 eşittir 3 çarpı cos x çarpı cos 45 eksi 3 çarpı 3 var ya başına dağıtıyorum. Sin x çarpı sin 45. Cos 45 kök 2 bölü 2, sin 45 kök 2 bölü 2. Bunların hepsinde kök 2 bölü 2 var. O yüzden ben bunları attım. Gitti. Cos x artı sin x'i 3 cos x eksi 3 sin x buldum. Sin x'leri bir tarafa, cos x'leri bir tarafa toplayalım. 4 sin x 2 cos x. Kotanjant demek kosinüs bölü sinüs demek. Bunu bunun altına, 2'yi de bunun altına atacağım. 4 bölü 2 cos x bölü sin x. Çünkü kotanjant cos x bölü sin x bildiğiniz üzere. Gördüğünüz gibi yanıtı 4 bölü 2'den 2 buluyorum. Şimdi bir ABC üçgeninin iç açıların ölçüleri x, y, z olmak üzere cos x çarpı cos y, sin x çarpı sin y. Cos cos sin sin. Bana neyi hatırlatıyor? Bana başka şeyi de hatırlatıyor ama karşıyakalı olarak. Ama bu bize kosinüsün açılımını anlatıyor. Şimdi x artı y artı z bildiğiniz üzere 180 derece. Burada x'li y'li şeyler var. X artı y'yi yalnız bıraksam 180 eksi z geliyor. O zaman ben x artı y'yi bulmak için bunları taraf tarafa toplayayım diyordum, az daha çıkarayım. Çünkü işaret ters dönecek ya. Cos x cos y eksi sin x sin y ne yapıyor? Kosinüs x artı y yapıyor. 7 bölü 13 eksi 2 bölü 13'ten ne geliyor? 5 bölü 13. Şimdi kosinüs x artı y'yi buldum. Yani her iki tarafın kosinüsünü alırsam kosinüs 180 eksi z'yi buldum. Kosinüs 180 eksi z'de ne? Eksi cos z idi. Ne bulmuş oldum? Eksi cos z'yi 5 bölü 13 buldum. O zaman cos z eksi 5 bölü 13. Bu da açının geniş açı olduğunu anlatıyor. Tanjantını soruyor bize. Dik üçgenimizi çiziyoruz. Şuraya z açısı diyoruz. Komşusu 5, hipotenüsü 13. O zaman karşısı 12. Tanjant z ne oluyor? Karşı bölü komşusu 12 bölü 5 oluyor. Ama geniş açı ikinci bölgede olduğu için önüne eksi alıyor. Cevabımız Denizli oluyor.
Gelelim 9'a. He, bakın. Hani bir önceki sayfada kök 3 yazıyordu. Kök 3'e tanjant 60 diyorlar. Sıkıntı yok falan dedi öğretmenler. Ben öyle yapmıyorum dedim. İşte bu soru tarzı yüzünden yapmıyorum. Çünkü mesela burada ben 12'ye ne yazacağım? 5'e ne yazacağım? Kök 3 gibi bir şey yok ki burada. O yüzden şunu yapıyorum. Buradaki her sayıyı 13'e bölüyorum. Ve 1 geliyor. Şimdi 5 bölü 13, 12 bölü 13 bana bir üçgen hatırlatıyor. 5, 12, 13 üçgeni. Şuradaki açıya uyduruyorum bir şey. A diyorum. 5, 12, 12 üçgenini çiziyorum. Şimdi 5 bölü 13 ne yapıyor arkadaşlar? 5 bölü 13. 5 bölü 13. Karşı bölü hipotenüsten sinüs. Sinüs A bu. 12 bölü 13 ne yapıyor? Komşu bölü hipotenüsten bu da kosinüs A. Şimdi cos A, cos x tersten okuyun. Sin A, sin x, kosinüs birinci aradaki işaret ters dönüyordu. Yani bu kosinüs A eksi x ya da x eksi A. Niye ya da? Çünkü kosinüs çift fonksiyon olduğu için eksi yutuyor. İstediğinizi diyebilirsiniz. Şimdi ne diyor bana? X 0-90 derece arasında diyor. Kos kaç arkadaşlar 1'dir? Kos kaç? Kosinüs 0. Kosinüs 0 1 ise x eksi a eşittir 0 oluyor o zaman. Kosinüs x eksi a kosinüs 0 eşitse x de eşit a oluyor. Şimdi benden kotanjant x istiyor. Her iki tarafın kotanjantını alıyorum. Kotanjant x kotanjant a'ya eşit. Kotanjant a'yı da ben buradan okurum zaten. Komşu bölü karşıdan 12 bölü 5. Cevabımız Bolu. 10. soruya bakalım. Sin A'yı vermiş. Tan B'yi vermiş. Sin A artı B'yi soruyor. Sin A artı B'yi açalım önce. Sinüs bir ben bir sen diyordu. Aradaki işaret aynıydı. Sin B kos A. Bana bunu soruyor. Sin A 3 bölü 5 zaten. Yazdım. Kos B lazım bana. Dik üçgen çizeceğim. Tanjant B'yi biliyorum. Yalnız açılara dikkat edin. Tamam. Bu önemli. Tanjant karşı bölü komşudan 5 bölü 2 burası 13. Şimdi kosinüs B'ye bakıyorum. Kosinüs B normalde 12 bölü 13. Ama B 3. bölgedeymiş. Gördüğünüz gibi 3. bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi 12 bölü 13 alıyorum. Artı sin B. Sin B 5 bölü 13. Ama 3. bölgede olduğu için eksi 5 bölü 13 alıyorum. Şimdi geldik kos A'ya. Bunun içine dik üçgen çizelim hadi. Ezbere yapan yapsın arkadaşlar. Sin A 3 bölü 5'miş. 3 5 burası 4 oluyor. Kosinüs de 4 bölü 5. Ama ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs negatif. Eksi 4 bölü 5.
Buradan ne geliyor? Eksi 36 bölü 65 artı 20 bölü 65. İşlemi yaparsak eksi 16 bölü 65 cevabımızı da Denizli olarak buluyoruz arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. 11. soru. Tanjant x eksi y'yi vermiş. Güzel soru. Kotanjant x artı y'yi vermiş. Tan 2y'yi soruyor. Şimdi ne yapayım? Tanjant x eksi y'yi mi açayım? Kotanjant x artı y'yi mi açayım? Hayır, açmayın. 2y'yi nasıl sağlarım diye düşünün. Şu açıya A desem. Şu açıya da B desem. A'dan B'yi çıkarsam. X artı y'den yani x eksi y'yi çıkarsam 2y gelmiyor mu? Geliyor. O zaman tanjant A eksi B bana tanjant 2y'yi vermeyecek mi? Verecek. Şimdi kotanjant A 1 bölü 3 ise öncelikle ters çevirelim. Tanjant A 3'tür. Bu dursun elimizde. Tanjant A 3, tanjant B 2. Benim açacağım burası. Burayı açıyorum. Tan A eksi tan B bölü 1 artı tan A çarpı tan B eşit tan 2'ye. Buradan sonra götürüp yerine koymak kaldı. Tan A 3'tü. Tan B 2 idi. 1 artı 3 çarpı 2. 2 çarpı 3 yazmayalım. Yani fark etmez de doğrusunu yapalım. 1 bölü 7. Tan 2y'yi de gördüğünüz gibi 1 bölü 7 bulduk arkadaşlar. 12'ye bakalım. Diyor ki A ve B dar açılar olmak üzere. 2x kare eksi 11x artı 13 denkleminin kökleri tan A ve tan B değerlerine eşittir. İkinci derece denklemlerde hep anlattık. Birisi sana soruyorsa ikinci derece denklemle ilgili ne biliyorsun? Kökler toplamı, kökler çarpımını biliyorum. Kökler toplamı kaç? Kökleri tan A ise tan B ise tan A artı tan B. Ama bakın ben bunu hep İngilizceden örnek veriyorum. İlkokulda size what is your name diye sordukları zaman atıyorum Melis diyordunuz. Öğretmen yok diyordu. My name is Melis diyeceksin diyordu. Burası my name is kısmı. Sen my name is deyip tan A artı tan B dersen bir yere ulaşamazsın. Gideceksin eşittir Melis diyeceğim. Melis'i de buradan okuyacaksın işte. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan 11 bölü 2. My name is Melis mesela. Tamam. Ahmet mesela. Aynı şekilde kökler çarpımı da tan A çarpı tan B. Bu da C bölü A. O da 13 bölü 2. Şimdi A artı B toplamı kaçtır diyor. A artı B'yi ben ne bileyim? Tanjant A artı B'yi bulurum ama. Bunu bulmaya çalışayım. Toplam fark buradan devreye girecek. 1 eksi tan A çarpı tan B. Tan A artı tan B 11 bölü 2 zaten.
1 eksi tan A çarpı tan B'yi de 13 bölü 2 bulduk. İşlemi yapalım. Bölü 2'ler gidecek zaten. Ne oluyor? 2 eksi 13 eksi 11 bölü 2'ler gitti. Eksi 1 geldi. Tanjant A artı B eksi 1 geldi. Bu açı ne olabilir? Bu açı ya 135 olacak ya ne olacak? 270'ten büyük olan 45 daha ekle 315 olacak. Ama AB dar açı diyor. Dar açıysa ben 315'e gidemem. O yüzden A artı B 135 olacak arkadaşlar. O da ne yapıyor? Radyan olarak 3 pi bölü 4 yapıyor. Cevabımızı Bolu yapıyor. Devam edeceğiz diğer videoda. Fotoğrafımızı verelim.